O akrabamın annesi anneme oğlanı yurda verdikten sonra çok efendileştiğini söylemiş. Övmüş de övmüş. Halbuki çocuk efendileşmemiş. Sonradan öğrendim ki yaşam enerjisi çalınmış. Hatırlıyorum, çocuk o yurt öncesinde götünde kurt varmış gibi oradan oraya uçan kaçan bir çocuktu. Neşeliydi. Son halini görünce anladım ki orası yurt değil, Azkaban hapishanesiymiş. Hocalar da insan değil, çocukların hayat enerjisiyle beslenen boyutlar arası bir yaşam formuymuş. Annemler de bizim oğlanın da götünde kurt var, dersleri de iyi. Neden yurda yollayıp hem yaşam enerjisini alıp hem de derslerini mahvetmiyoruz demişler olsa gerek, hiç beklemeden yolladılar beni o yurda. O kadar olmaz dedim, karşı çıktım. Yok. Gözümün yaşına bakmadılar valla. Yurda girdik, kaydımızı yaptık bizimkilerle, vedalaştık gittiler. Ulan kimseyi tanımıyorum. Herkes bir yabancı. Çocukların çoğu da benim gibi yeni gelmiş. Herkes herkese yabancı. Üniversitenin ilk günü gibi düşünün. Düşünemediniz değil mi? Allah'ın liselileri. Neyse. Baktım herkeste bir ürkeklik var. Dedim baktım sakin bir şekilde geçer kurtuluruz. Meğer o sadece ilk hafta içinmiş. Ve gönderilen çocukların hepsinin götünde kurt varmış. Herkes şımarık evlat. Veliler şımarık evlatlarını o yurda yolluyormuş. Bir nevi şımarık çocuk hapishanesi. Bilim bize der ki elliden fazla şımarık çocuğu bir bölgede toplarsan orada kaos çıkar. Tabii ki demedi böyle bir şey. Götümden uydurdum. Ama buna benzer bir şey olmalı kesin. Çünkü öyle bir kaos yoktu. Bakunin'i kıskandırır bu kaos. Öyle bir kaos. Bir cemaate bağlı dini bir yurttu orası. Dini olan tek olayı dini yurt denmesi. Ötesinde bir şey yok. Ailem beni oraya yollarken tek bir hedefleri vardı. Gitsin, sakinleşsin biraz. Derslerine de çalışsın o sürede. Peki bana o yurtta ne oldu? Derslerden soğudum. Soğumayı geçtim. Felaketleşti. Bunun dışında yakın dövüş becerilerim gelişti. Gelişmemesi imkansızdı zaten. Sabah akşam birbirimizi dövüyorduk. Ama ne dövmeler. Her türlü hamle yapabiliyorduk. Oradan vurulmaz yakışmaz. O atılmaz. Onunla vurulmaz gibi kurallar hiç yok. Zaten bayağı psikopat üretti o yurt. Hatta şimdi izi biraz geçse de bir yara izimden bahsedeyim size. Benim sol omzumda diş izi var. Çocuk bildiğin ısırdı lan beni. Bakın çocuk dişledi beni. Lan dişledi. O ne? Lan lan dişledi lan beni bildiğin.
Yeter, anladık, dişledi işte.
Ama dişledi.
Anladık, dişledi. Sen konuya devam et, kusura bakmayın bu model arada böyle arızalar yapabiliyor. Atmaya da kıyamıyoruz.
Sabah akşam böyle kavga ediyorduk. Yetmiyordu, geceleri de birbirimizi uyandırıp dövüyorduk. Şaka ayağına birbirimize dalıyorduk lan. Havluların ucunu top yapıp yatan kişiye dalınıyor. Hiç o havlulardan yediniz mi bilmiyorum da acısı felaket bir şey. Artık şunu insanlık olarak öğrenmeliyiz. Bu şaka değil, bu şiddet. Öğrenelim artık şunu.
Senin düşüncelerin de toplumun çok...
Yurdun şiddet kısmı özetle bunlar. Sadece bununla bitmiyor. Bir de yemek kısmı var. Bir yemek ne kadar tiksinç olabilirse o kadar tiksinç yapıyorlardı. Ben bir yemeğin aynı anda biyolojik silah da olabileceğini o zaman öğrendim. Küflü salçalar, sinekli reçeller, rengi değişmiş etler. İnsanı öldürmeyecek ama süründürecek alt sınırı bulmuşlar. Ona göre yemek hazırlıyorlar. Bunların hepsi yemek konusunda titiz bir Yunus'un karşısına konulunca da...
Bir de bu kadar pis yemeklere şükretmemizi istiyorlardı. Ulan tamam şükredelim de hocalar niye şükretmiyor? Onlara niye şahane yemekler hazırlanıyor? Nihat Hatipoğluculuk mu oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Bak yine sinirlendim lan.
Aksi olsa şaşardım.
Yurt bizi hayattan soğutmak için her şeyi yapıyordu kısacası. Artık nasıl bunalmışsak bulabildiğimiz her fırsatta yurttan kaçıyorduk ki bazen o fırsatlar bayağı fena oluyordu. Mesela yedinci katın camına çıkıp yangın merdivenine atlıyorduk la. Yürek mi yediniz lan derseniz de onun da bozuğunu yemişizdir. Küçücük bir hata yapsak ayağımız kaysa asfalttan zor kazıyacaklar bizi.
Anayın.
Artık düşünün yurt bize nasıl çektirdiyse bunları bile göze alıyoruz. Siz siz olun, eğer çocuksanız ve zorakiyetiniz yoksa sakın yurda gitmeyin. Buradan o yurt hocalarına ve müdürlerine de iki lafım var. Sizin bu bölümün de sonuna geldik. Bir diğer yurt anılarını da